Oy. Oğlum böyle vuracaksınız ya. Oy. Oy. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CSGO'da rekabetçi modunda devam ediyoruz. Tabii ki her zamanki gibi kaldığımız yerden devam ediyoruz beyler. Tabii ki hemen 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 yanlış anladınız değil mi? Devam ediyoruz. <laughs> Şimdi beyler, bugün mükemmel bir oyun çevireceğiz bence. Güzel bir oyun oynaması için elimizden geleni yapacağım. Şimdi nereden gidelim? Flashback bana uymaz kardeş. Şimdi hepsi B yap, A yaptı, pardon B diyecektim. Ama ben hiç önermiyorum ya. Çok ciddiyim yani. Bence ilk el B gidilmesi lazım. Şimdi mükemmel bir savaş çeviriyorlar. Bizimkiler bir kişi aldı. Evet, şu an ben arkamıza bakarak gidiyorum. Şu an ben biliyorum. Oo, hepsi demek ki City Base. Oo kardeş. Oy ne so beyler, şu bir yer. Nasıl oldu beyler, etkilendiniz değil mi? Biliyorum çünkü ben de etkilendim beyler. Biz birinci öyle vururuz. Oy ne vurmuş lan. Ya ben vuracaktım ama ya. Ama ben vuracaktım ya. Ama şöyle bir vurmuşum adama. Oy dedi adam. Adam dedi abicim tamam sensin dedi. Patron dedi. Ben dedim tabii ki benim var. Ben dedim. Şimdi beyler siz <laughs> ne diyor lan bu falan demeyin. Oha ilk elden ne sesçiymiş lan. Oh yeah.
Rush B, rush B.
Rush B diyor canım benim.
B.
Okey bebeğim. Rush B yapalım o zaman. Silahım hayvan parçalı bir hayvan diyorum. Şimdi. Evet. Bravo. Bravo. Bir tanesini çaktım ama bir de adamlar da güzel oynuyormuş. Yani bana dediler ki Enes abi sen elleşme. Beyler durun ya. Hepsi var ya, illa adam öldüreceğim diyor ki adam da A'da. Bakalım kaç kişi savaşıyor. Geri mi döndü ya? Ya neden ya, ben vuraydım ki ne olacaktı ki? Nice nice nice. Siz sen evet sen. Şuradan git. Sen gel benimle. Siz ikiniz A'ya gidin.
Repeat team.
2B 2A 1 mid. Hadi. Mid ne iş yapacak bilmiyorum. Ama hepsi B'ye gidiyor. Bravo. Çok güzel oynuyorsunuz beyler. Etkilendim. Şimdi bir bakayım. Neredesin kardeşim? Ha öldürmüşüm lan. Flash'ta öldürdük ya adamı işte, buna profesyonel. Buradan gelecek. Ses alıyordum. Tünel.
Vay Allah, bot varmış. Buradan mı geliyor? Hayır, eşek gibi öldüm.
Mid.
Evet. Ya neden öldüm ben ya?
Красавчик.
Neyse öyle, ben EP alacaktım, onun için öldüm zaten. Sıkıntı yok, gayet güzel gidiyoruz.
Two.
Oğlum o da öyle bir... Dur lan. Abo vuramadım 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 beyler, pardon pardon pardon. Vallahi eşek gibi vuramadım ya. Abi ya uf. Suç bende beyler. Alsınlar ama bir el değil mi? Bir zahmet.
Drop me, please.
Beyler ben size B dedim.
Купи мне что-нибудь.
Yani ne konuşuyorsunuz siz de ya? Konuşmayın ya. Konuşmayın ya. Engel açacağım da işte.
Пиздец, спасибо.
Pasiva. Yeah, pasiva. Bomb me. Ver bana. Ver onu bana. Bombayı ver. Aferin. Aferin oğlum ha. Info. Hiçbir Allah'ın kulu da info vermez ki şimdi. Şimdi. Hadi hadi. Böyle info verin. Ben de dalayım. Hadi. Bombayı aldık ama gavat gibi almayak bence ya böyle. Şanssız bombayı. Ah, senin de flash'ını da. Evet mesela burada kastı. Oha lan. Gel lan. Oo bizimki girmiş bile. 16 HP'si varmış. Aa. Uf. City, City. Window, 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 window. Aferin. Aferin.
Please AWP KTK. Please AWP drop. AWP drop KTK. RZL. Thanks thanks. Teşekkürler. Thanks. Vay be, yerde iki silah var şu an. Oğlum ben sesli lan. Oğlum ver silahımı. Eyvallah be, işte bu oyuna böyle. Şimdi şeyde görüyorum sol tarafta. Solda kapı arkası gördüm. Aa, haritada bakın böyle yapınca gözüktü. Aha. Şu an kastı, tamam. Aa, çıldıracağım ya. Niye tek ben ya? Bu ne la? Ha. Böyle ben böyle gideceğim ya. Vallahi yok. Tamam beyler, taktik yok. Sorry beyler. Şu an beni izleyen herkesten çok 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 özür diliyorum. Şimdi mükemmel bakın beyler, mükemmel değil. Mükemmel bir atakla işi bitireceğiz. 1, 2, 7 1'e. Çok ciddiyim. 2 B 1 7. Tamam. Botmuş sana da. Ya uf. Aa, şimdi sizi gördüm. Ya da bana öyle gelmiş olabilir. Sesiyle bakıyor yazık. Tünel geldi. Çılgın çocuk. Geri bas. Ha. Ben zorlamayacağım abi. Kendi base'ine kalacağım. Çıkın tünel çekeceğim. Oy! O da orada ama boşver. Ona da vurmuşum ben beyler. Tamam, sakin ol benim. Ya. Ben bu arada önceki her şeyi almamışım lan. Yelek. 10 kişi öldürmüşüm. Vay be, bizimkiler 16 kişi öldürmüş. Güzel. Sevdim. Tamam. Türü yani. Doğru. Bak şimdi. Hemen hızlı atıp kaçacağım bakın beyler. Atacağım bombaya.
Lan nasıl adam? Şaka maka da. Yani o kadar yukarıda bekleyemez zaten, burada değil, burada. Ne yapacağız? Buradan geliyor.
Чекай, стой, стой, не беги туда.
Tünel demiş, tamam. Oy. Alt tünel, alt tünel, alt tünel. Nice, evet orada. Eyvallah. İşte bu kadar. Güzel be. Güzel be bu kadar. Yani bak adam öyle çözmüş yani, helal olsun diyor. Yani Enes Bey diyor, lütfen diyor Enes Bey diyor. Sizin sayenizde kazanıyoruz bu oyunları diyor Enes Bey diyor. Yapmayın diyor yani diyor bizim adam. <laughs> Yani tamam lan tamam, kerratta kerratta. Oğlum şaka maka da ben bu saatte niye bağırıyorum la? Saat şu an 1:30 mi ne? Arkana bak lan. Lower'dan gelir. Dur la bir daha bakayım da canım çekti. Şimdi botu kullanan varmış. Vardır ya. Botu yaptıysa boş durmaz. Tamam. Oğlum böyle vuracaksınız ya. Lütfen. Oy! Mükemmel hareketler. Halk üzeri harekat. Evet beyler beyler. Buna profesyonellik deniyor. Mükemmel hareketler geliyor oyunda. Aman tanrım diyor. Sonra her şeyi alın. Her şeyi al. El bombası. Doldurdum elimi. Sana da sıkabilirim sana da. İşte come on come on come on. Ha bir de şey lan. Neyse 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 neyse. Ace gelsin mi? Ya şey, görmeden sıkıyordum. Eyvallah vallahi benim adam olmasa ben ölmüştüm. İşte geliyor. Neredesin la? Oğlum bak gel lan bura. Şu an her an her yerde olabilir. E, B, D, GG beyler, GG beyler, GG GG G. Mükemmel oyun geliyor gene Enes Bey'den. Ama var ya öyle bir vurmuşum ki adam ağladı resmen ya. Ya abi yapma etme ama dedim olmuyor.
Her yıl böyle teröristler salak gibi, avanak gibi atlayıp ölüyorlar. Ama maalesef buna yapacak hiçbir şey yok. Ama tam bu anda Pro Enes Bey affetmiyor.
Ağlayacaksın. Kırbaç time. Evet. Biliyorum. Sizin de hoşunuza gitti. Evet dostum. 2 ve 2 A 1 gitsin. Hadi kızlar yapıyoruz. Beyler bir kit alın ya. Hemen niye çekiyorsunuz ya? Ne çekmişler la? Yani Deagle falan ayarlamışlar kendilerine. Beyler neden el bombası aldın siz flash varken falan demeyin. Çünkü şu an tek başıma tutuyorum burayı.
Deploying flashbang. Throwing a grenade.
7.
Decoys out.
7 o.
Victory shall be ours.
Çok yedik biz, yedik o dedi. Çok ciddiyim. O dedi biz yedik. Ya işte budur ya. Sikarim topuklarına dostum. Eyvallah bebeğim. Oh yeah. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Sıkayım mı la? 15 son el, son el ya. Zaten son el ya. Ya inşallah son eldir. Yani biz bunlara nasıl bir sayı verdik? Hepimiz de alıyoruz beyler. Neredesin? Get get. B değil A'dalar. Bir yer verek mi la? Hadi la. Oo. Çılgın çıktı ha.
Pull yourselves together.
Gelecek böyle ses. Ses aldım, oyun kastı, yoksa alıyordum. Ya bir el alsın, elleşmeyin ya valla. Elleşme elleşme Türk iş, bırak bırak. Aynen aynen bırak ki bir el alsın. Bravo. Gördüğünü öldür ama. Kaç lan? Ha tamam, zaten engeller çok çıkmaz.
Güzel. Şimdi bir silah çekeyim, öldüreyim hepsini. Beyler SSG show geliyor şimdi, izleyin bak. İzleyin bakın beyler.
Let's go.
He tabi tabi.
Flashbang. Throwing smoke.
Gördüm. A girdiler. Ya nasıl ya? Lower muydu lan orada? Rampa mıydı neydi? Bravo beyler. Bravo beyler. Evet beyler, bence mükemmel bir oyun oldu. Şimdi bugünlük bizden bu kadar. Bu tür oyunlar için beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.